Deep Immor Karma Röportaj serisi Vol. 23. Bu adamı ben hatırlıyorum. Bu adamın akli dengesinde bir problem var diye hatırlıyorum. Yanlış değilsem. İnsanlar alıyor tevelerimi. İnsanlar aç para yok kimsede. Büyük bir sıkıntı var ortalıkta. Ne sıkıntısı var? He? Ne sıkıntısı var? Para sıkıntısı var. Nişantaşı'nda bir dükkanın içinde kendimi anadan rüyan yaptı. Tamam. Tamam. <laughs> Millet çığlık attı. 50 tane polis, ambulans hepsi geldi. Akli dengemi kaçırdım çünkü yemek alamıyorum. Evet et, var abinin zaten akli dengesinde bir problem var da Anlamıyorum insanlar aç Karıdan beter millete silah bıçak hepsi var Şimdi yakında bir seçim var. Evet. var. Ee, 20 yıllık bir iktidar var bir de altılı masa var. Ne düşünüyorsun bu konuda? Tebedan. Tayyip Erdoğan. <laughs> Tebedan <de> apatı. <laughs> <laughs> Hadi gençler biri memur mu? 100 lira cebine koy yemek yemeyi biliyor musun? Herkes, Yemiyor. Herkes memur. Niye memur ki? <laughs> herkes memnundur. Sen eskiden 2 milyar para alıyordun. Her şeyi adi, alıyordu, yine şey ardı da 10 milyar para alıyorsun Allah Allah. Memnun değildir. Adam diyor para tamam bulamıyorum diyor. Paranı bulamıyorum diyor. Adam. Ne para bulamıyorsun? Adi, adi. gidin be arkadaş ya para bulamıyorsun. Bu gömleği nereye getirdin? Sen bu pantolonu yani. nereye getirdin? Para ne bulamıyorsun. Şey, sen şey. burada ne geziyorsun? Para bulmuşsun sen burada ne geziyorsun? Yani yevlenim mi? Sen burada ne geziyorsun? Para olmaz mı ne geziyorsun? Öleceğim boş. Öleceğim Hep yalan yalan. Aslında mı öleceğim? Para da var her şeyde var ama yalan yalan. Bu adam giderse var başına her şey gelir. Oğlum Recep Tayyip Erdoğan mı? Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Onlar kim sattı? Devlet mi Onlar kimi devlet yönetecek? Ay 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 ne kadar güzel söyledin. Ya tarlaları sattınız. Nasıl konuşuyorsun sen? Tarlalar satmadım. Tarlaları sattım diye pezevengler sattım. Ya bırakın Allah, Allah aşkına ya. Ne bağırtmak istiyorsun oğlum? Ya milleti... Mert abi Dilas dizisini bitirdin mi? Nasıldı sevdin mi? Karşı bitirdim. İzlenir ama çok çok daha güzel olabilirdi. Yani iki tane bölümü birini geylere ayırmışlar, birini lezbiyenlere ayırmışlar. Mesela bir bölümü geylere ayırmak yerine, diğer bölümü de ayırmak yerine daha güzel aksiyon sahneleri yapılabilirdi. Daha çok hoşuma giderdi. Yani oyun geylik ve lezbiyenlik üzerine bir oyun değildi. Bazı bölümleri geylik ve lezbiyenlik üzerine yapmışlar. Homofobiklikle alakası yok, saçma. Yani iki adam yiyişecek diye, iki adam çile küpletecek diye orayı İzlemek zorunda değilim piyanoda ya da arkadan ensesine böyle başını iki vuracak diye. Anladım yani izlemek zorunda değilim. Gay ise gay onu minik bir detayla verip iki öpüştürüp geçebilir. Yani bunları yaşamak zorunda değiliz. Ki oyunda karakterin gay olup olmadığı bile belli değil. Kafasına göre karakteri gay yapmışlar. Çok saçma. Çok saçma. Harbiden çok saçma. Ha izleyin güzel mi? Mesela neden gay ve lezbiyen bölümüne kafa tutuyorum? Şimdi o dizide her bölüm böyle aksiyonu tamamen otursalar, döngüyü tamamen otursalar hiçbir şey demem. Ama son bölüm böyle. Silah çekiyor son bölümde. Tak. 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 Ta, Şık. Pat. Hiç aksiyon yok. Tık tık geçiyor hemen sanki oyun oynuyor. Oyunda daha aksiyonluydu yani oyunda daha da çok şey yapıyordun yani. Oyun daha gerçekçiydi o bölümde mesela. Son bölümünü beğenmedim. Mecbur attınız ya. ya. Sen böyle alışmazdı. Siz alıştınız köle. Ülkeleri nereye? O o de... Hayır oğlum ne oluyor? Homofobik defa hiçbir alakası yok. Abi 8 bölüm mü? Kaç bölümdü? 8 bölüm mü? 9 bölüm mü? Tam hatırlamıyorum. Zaten kısa. 2 bölümü sadece lezbiyenlikle geylik üzerine ayırmayın baba. Daha güzel olabilirdi yani. Geylik ve lezbiyenliğe yine yer verebilirsiniz eyvallah ama o kadar uzun bir bölüm işlenecek bir konu yok yani. Tamam, tamam, tam, tamam, teşekkür ederim. Yok yok tamam tamam teşekkür ederim. Yok yok. Senin mi? Tamam tamam teşekkür ederim. Terbiyesiz. Ben Asat Türk askeriyim. Senin gibi değilim. 3 günlük asker değilim. 30 aylık askerim. Nasıl konuşuyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Ay. Kışlar oğlum diye soruyorsun. Erdoğan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin adam varsa gelsin de beni çıksınlar. Yok mu abi? <gülüyor> <gülüyor> Dayı kafayı yemiş amına koyayım. Tamam. Yok. Sen alın der misin abi? <laughs> He? Abi, <gülüyor> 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 para yok. Her taraf pahalı. <laughs> Markete... Ya ya. Şu adamın var ya, yazıklar olsun sizin gibi hı hı insana. Haram olsun şu, şu devletin size yaptıkları haram olsun. Cebim boş. Sen de okusaydın da para kazansaydın. Okumayla olmuyor bu Okumayla iş. Oluyor. Okumayla olmuyor, çalmakla olmuyor. boş boş konuşmak, konuşmak olmuyor. Okumakla olmuyor. Ah partiye. Abi savunduğu şey saçma değil mi ya? Bu kişiden kişiye göre değişebilecek bir de şey ki. Pahalılık var. Ekonomik problem var. Bu kişiden kişiye göre değişebilecek. Bana göre pahalı değil diyebilecek bir şey değil. Ha senin durumun yeter. Tamam sen zenginsindir. Ama bu o ürünün pahalı olduğunu, ekonomide bir sıkıntı olduğunu değiştirmiyor ki. Neyi savunduğunu anlamıyorum yani insanların. Kurban olun, kurban. tırnağı olur musunuz acaba? Şu Türkiye'de neler yaptı bu adam? Yazıklar olsun size. Utanmazlar. Paralar milyarlar yaptı. Türkiye'ye sattı. Nereye Tüm de, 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 ne? Ne? sattı? Tübe, de, insana sattı, Adım mı sattı. Nereye sattı? bire kaldı? Nereye? Hadi geç geç. Kafan bu kadar çalışıyor. Saman Tabii dolu sen... kafan saman. Doğru. Kafanda benim saman yok. dolu senin. O samanları biçir şöyle. Sen biçir payın. Ben, ben. Sen bir tek Be, benim... iki, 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 iki kurbaçıların. Anam gel, gel gel. Vallahi ne? Kandırmasın. <laughs> sen. Ne desem boş gel, sana. Kafan gel. saman dolmuş. Olur. Saman. Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok. Ben ne ben Abi neden şey burada şey rahat konuşabiliyorum biliyor musun dayı? Bak sana diklenmiyorum. Kimseye de iktidar falan yok. Ne oluyor? oluyor? <laughs> ben sana bir şey söyleyeyim ya, mi? Benim aklım. Ben sana bir benim şey, benim şey söyleyeyim, benim söyleyeyim mi? Kimse sokabilir ya. Ha. Oldu. Şey Bak Erdoğan'a geldiniz. Erdoğan'a kadar şey Tezi sarhoş mu? Bizim za. Git er oluruz. Er Tamam mı er oluruz? Bak benim alan sikinim burada. Benim alan sikinim ali burada. Bütün kale kolu gelsin. Polis gelsin. Sen alandır olma. Hayırırsın ha. Oğlum kimdir lan. Ha, kimdir lan. Tezi sağlam içmiş ha. <laughs> ha, ne yolunuz taksindir? Bomba atılan yerdir ha? Senin amrına koyarım ha. Yukarıya bakıyor. Bomba atılan yerdir ha? <laughs> senin amrına. Senin amrına koyarım Benim adım Beyhan'dır ha. He. Herkes beni tanır burada ha. Suya mı girdi? Allah'ım. Götüne mi girdin senin ha? Yok suya mı battın? Ne yaptın böyle? ben gidiyorum. Kendi adaletini kendisi uygulamayı bilecek. Nasıl bir şey biliyor musun? <laughs> ben Kurtlar Vadisi'ni... Teyze <laughs> normal bir şey içmemiş bu arada arkadaşlar. Kolonya falan içmiş. Adam da bak ne güzel içiyor, konuşuyor, küpür ediyor. Bak ne güzel Türkiye'de yaşıyorsun. <laughs> Özgür diyorsun. <laughs> Özgür. Özgür bak. Bayan, lan. Tamam. tamam. Oh, bu Yok, o kim bilir kim bilir? Kim bilir hayal gibi. Ay gitme, sen Allah mısın lan? CHP'de gitti CHP'yle ile. Birleşti. Şimdi ülkeyi mi böleceksin? Ne yapıyor teyze Allah? Boş ver, <laughs> şey boş ver politikayı, politikayı, dini boş ver. Tayyip gelecek, gelecek bir daha. Tayyip bir daha gelecek. Ne Ne gelecek lan? Kim yaklaşıyor? Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu? İstemeyerek de olsa Kılıçdaroğlu reis. İstemeyerek de olsa. PKK'ya oy versin diye mi? Bu ülkede oturuyorsunuz, yemek diyorsunuz, ekmek diyorsunuz, Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Bayrağın üstünde duruyorsa Kılıçdaroğlu'nu savunmayacağım. Terbiyesiz. Hırs, şerefsiz. Terbiyesizlik yapma. Hadi, adam. Dümdük sensin. Şerefsiz de sensin. abi. Kadınların, çocukların, LGBT'lerin sesini kısmaya çalışıyorsunuz ama susmayacağız. Susmayacağız! Susmayacağız! Tayyip Erdoğan'ın size evde girmeyeceğiz. Aman götünü kıl ola aşkım. Tayyip Erdoğan'ın götünü kıl ola aşkım. Sen geri ağırdın o Hayır, hayır öyle yok, öyle yok. Ne olursa olsun yine de reis gelecek hadi Gel, geldi. Geldi, geldi geldi arkadan laf toplayacaksınız. Allah'ın izniyle arkadan laf toplayacaksınız. geliyor sen git lan sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. geldi! buraya geliyor. Sen buraya geliyor! Sen buraya geliyor. <laughs> sen, Allah. Allah. sen Sen buraya gel. Sen ben... gel. Sen git gel. lan! Allah sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen Allah. Allah. Diyorsun, Ya! gel. Sen buraya gel. Seni buraya gel. Sen buraya gel. Seni buraya gel. Sen buraya Sen buraya gel. Sen buraya Sen Sen buraya Sen buraya Sen buraya gel. Sen buraya Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen ama sen diyeceksen ki ben aylık takfidim e, 976 TL. 76 TL, .76 TL ben, diyor. E, şu ana göre MF e, sahibinden koma altılanlar da göre. E, sen, ben şu anda Türkiye çapında. Ya çapın. Allah Allah bu adamı niye şey yapıyorsunuz abi koymayın şu adamı artık amına <laughs> Allah Allah. Oğlum bak. Tamam şey oluyor eyvallah da bu adamın gerçekten bir tedavi görmesi lazım. Hoş bir şey değil. Adamın harbi akli dengesi hiç yerinde değil. Vallahi Mitajan'ı bu adam ya siktir git Sait Abi sakin ol. Bana teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çünkü bu evladı ülke insanı olduğu için insanlar aç. Kimse de yolda para yok. Siz de bu yüzden para mı dağıtıyorsunuz? Evet. Ablamın kocası emniyet. Veririm yani ne olacak? Atilla Kaya. Uyuşturucu madde bağlamasıydı beni çok severdi. <laughs> Aa, tamam. Kıymanın kilosu 300 lira olmuş. Soruyoruz vatandaşlara ne düşünüyorsunuz? Çok güzel olsun yemesinler. Yemesinler ne yapalım yani. Allah gene de reisimizi başımızdan eksik etmesin. 300 lira delik alırım, yerim. Allah o donsuzları başımıza getirmesin. Recep Tayyip Erdoğan. Ha, Allah başımızda eksik karşımızda ne? Recep Tayyip Erdoğan. Ha, Allah başımızda ne su gitmesin. Tamam gel Erdoğan. Geç şıkıtı. Sonuna kadar Erdoğan olup İkinci Han da Erdoğan'dır ha arkadaşlar. Tamam mı? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Tayyip Erdoğan. Neden Tayyip Erdoğan? Tayyip Erdoğan. Var mı başkan? Allah Allah gibi adam. Allah gibi adam demeyin doğru bir tabir tövbe. değil Ee Tövbe tövbe. Bu kadın bir de Müslüman diye geziyor ya. Dediği şeye bak oğlum. Allah'a benzetmek olmaz. Allah'a benzetmek olmaz mı? Allah bir Tayyip iki Allah gibi adam. Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum sabına kadar. Sabına kadar. <laughs> ya ben evimin yolunu şaşırıyorum nereden gideceğim diye. Metro, traylı büs. <laughs> cephe de yaptı cephe. Allah siz Ne oluyor ne kadar Allah, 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 Allah yaptım? Elinize almışsınız milleti, koyun gibi ayın. Oradan oraya, oradan oraya. Etin kilosu 300 lira. Bak oruç geldi, ne yiyip ne içilecek? Şimdiye bakacaksın, geleceğe bak. Geleceğe şeydir ee, şimdi. E, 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 hayır. Biz de içindeyiz ya. E, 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 e. Teşekkür ederim. Evet canlı yayında mıyız? Canlı yayındayız da Canlı yayına mi? gir. Anasının avı gibi Türkiye. videoda başından sonuna kadar aklı başında olan bir kişi göremedim ama <laughs> Herkesin kafa gitmiş. <laughs> o neydi lan şimdi? O gemi nereden çıktı Zahit? Kimlerdir TR simülasyonu çok zor aga. Evet ya. Önceden açıp bunlara gülüyorduk. Şimdi böyle böyle gülmekten çok daha bir değişik hissediyor insan ya. O teyze 150'lik falan rahat içmiş. Abi bizim 20-30 ne oldu ya artık 19-30 Johnny. Artık 19.30'a çektik. Normal saatimize çektik. Ramazan olduğu için 20.30'du. Artık 19.30. Abi o teyze RDR2 bekleyenleri dönmüş.